Bir varmış, bir yokmuş. Zaman zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bu sözümün önü var, arkası yok. Gömleğimin yeni var, yakası yok. Sabır da bir huydur çocuklar, suyu var, tası yok. Gelelim limon kız masalını anlatmaya. Bir zamanlar çok güzel bir ülkede bir padişah ve Ay Hatun adında bir sultan yaşarmış. Bu sultanın ve padişahın yiğit mi yiğit, Gün, Günhan adında bir oğlu varmış. Bu ülkede padişah ve Ay Hatun halkının mutluluğuna, refahına, rahat rahat hayatlarını sürdürmelerine çok önem verilmiş. Bunun için şehrin tam ortasına bir çeşme yaptırmışlar. Bu çeşmeden bazenleri kehribar rengi bal akarmış. Bazenleri de mis gibi kokan zeytinyağı akarmış. Bir gün bu çeşmeden testisini doldurmaya gelen bir nine olmuş. Nine çeşmeden kehribar rengi balla testisini doldurmuş. Tam dönmüş, evine gidiyormuş. Aniden bir ses çat diye gelmiş. Aa, o da ne? Ninenin testisi kırılmış. Nine bir testisine bakmış. Bir de yere dökülmüş kehribar rengi bala bakmış. Aa demiş. Sonra bir ses duymuş arkasında. Bir de dönmüş arkasına bir bakmış ki. Aa, o da nesi? Padişahın oğlu Günhan. Nineye bakıp
Hocam kardeşim derslerini yapmıyor.
çünkü Günhan çekmiş yayını, vurmuş ninenin testisini. Bir de üstüne gülüyormuş. Nine bu duruma çok üzülmüş. Nine demiş ki, aa oğlan, sana hiçbir şeycik demem. Hem testim kırıldı, hem de kalbim kırıldı. Limon kızı inşallah aklından çıkaramazsın. Limon kız olmadan gözüne uyku, karnına yemek girmez demiş. Dönmüş evinin yoluna gitmiş nine. Bizim Günhan da atına binip sarayına dönmüş. Dönmüş ama gözüne uyku girmez olmuş. Günler geçmiş. Gözüne uyku girmediği gibi artık yemek de yiyemez olmuş. Limon kızı düşünmeden ne uyuyabilirmiş ne de su içebilirmiş. Sormuş soruşturmuş, kimdir bu limon kız? Limon kızı sormuşlar ama tanıyan yok. Limon kızı bilen yok. Limon kızı aramaya çıkmak istemiş. Padişah ve onun hanımı Ay Hatun oğullarının bu durumuna çok üzülmüşler. Ama şehzadelerini limon kızı bulmak için yollara düşmesine de izin vermemişler. Sonra bakmışlar ki çare yok, yapacak bir şey yok. Günhan annesinden ve babasından helallik almış, ellerini öpmüş, sonra atına atladığı gibi düşmüş yola. Az gitmiş, uz gitmiş, kırk gün yol gitmiş. Sonra bir şehre varmış. Şehrin ortasında bir çeşme, çeşmeden su dolduran bir nine varmış. Nineye seslenmiş Günhan. Nine, nine, testini doldurup senin evine kadar taşıyayım mı? Nine, sana yardım edeyim mi? Demiş. Nine dönmüş, şöyle bir bakmış. Yabancı bu oğlanı görmüş. Aa oğlum demiş, ben bu testiyi her gün kendim doldururum. Bu testiyi kendim doldurup evime kadar da kendim götürürüm demiş. Söyle bakalım hem sen neden buradasın? Kimsin sen demiş.
Sonra Günhan anlatmış limon kızı, limon kız olmadan uyuyamıyorum nine. Karnımdan yemek girmiyor, gözüme uyku girmiyor, mutlu değilim, aa, mutlu olamıyorum nine demiş. Nine de ona demiş ki, aa oğlan aslında bu derdinin bir çaresi var ama bu çare hem zordur hem kolay. Günhan da demiş ki, nine sen söyle, zor da olsa ben yaparım, ben giderim, yeter ki limon kızı bulayım. Nine demiş ki, bak oğlum işte bu gördüğün yol var ya, bu yoldan kırk gün yol gideceksin. Tam yedi tepe aşacaksın. Yedi tepe aştıktan sonra kartalın beklediği bahçeye varacaksın. Oradaki en büyük gülü bulacaksın. Hmm, koklayacaksın o gülü. Ellerine dikenler batsa da of demeyeceksin. Oradaki en büyük gülü kokladıktan sonra yoluna devam edeceksin. Yoluna devam edince karşına bir at ve de bir kurt çıkacak demiş. Atın önündeki eti kurda, kurdun önündeki otu ata vereceksin demiş. Sonra karşına iki kapı çıkacak. Kapılardan açık olanı kapatacaksın. Kapalı olan kapıyı açacaksın demiş. İşte limon kız orada demiş. Günhan bunu duyunca çok sevinmiş. Düşmüş yola. Atına atladığı gibi kırk gün yol gitmiş. Tam yedi tepe aşmış. Yedi tepeyi aştıktan sonra kartalın beklediği bahçeye varmış. Oradaki en büyük gülü bulmuş. Gülü diye mis gibi koklamış. Ellerine dikenler batmış ama of bile dememiş. Sonra yoluna devam etmiş. Az gitmiş, uz gitmiş. Karşısına bir at, bir de kurt çıkmış. Atın önündeki eti kurda, kurdun önündeki otu ata vermiş. Sonra karşısına iki kapı çıkmış. Kapalı olan kapıyı açmış, açık olan kapıyı kapatmış. Ama o kapalı olan kapıyı açarken öyle bir ses çıkmış ki sanki o kapı yıllardır kapalıymış ve o kapalı kapı açılınca çıkan ses bütün ülkeden duyulmuş. Sonra bir de bakmış ki çok güzel pırıl pırıl parlayan bir limon ağacı. Limon ağacında sadece üç tane limon var. Hemen gitmiş Günhan limonları pıt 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 diye toplamış, cebine koymuş. Tam kapıdan çıkarken uuu, gümbür gümbür bir ses duymuş. Bir dev, uyuyan dev uyanmış ve demiş ki kapanın kapılar kapanın. Ama kapılar kapanmamış. Çünkü o kapıyı yıllardır hiç açan olmamış. Sonra o dev demiş ki atıl kurt atıl. Ama kurt atılmamış. Çünkü yıllardır o kurdun önüne et veren olmamış. Sonra güllere demiş ki dev, güller kapatın yolları. Ama güller de yolları kapatmamış. Çünkü gülleri yıllardır koklayan olmamış. Masal bu ya. Tam oradan geçen bir at varmış. Bizim Günhan ata atladığı gibi yoluna devam etmiş, kaçmış oradan. Gitmiş, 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 gitmiş. Az gitmiş, uz gitmiş. Sonra çok merak etmiş. Bu limonlardan birini kesmeye karar vermiş. Limonlardan birisini kesmiş oracıkta hemen. Limonu kesince içinden çok güzel bir peri kızı çıkmış. Peri kızı çok yorgun bir şekilde demiş ki su, su, su. Ama Günhan'ın yanında su yokmuş. Ona su veremediği için peri kızı puf uçmuş.
Günhan yoluna devam etmiş atın üzerinde. Gitmiş, gitmiş, gitmiş. Sonra duramamış merakından ikinci limonu da kesmiş. İkinci limonun içinden çok güzel bir peri kızı çıkmış. Peri kızı yine demiş ki su, su, su. Ama Günhan'ın yanında su olmadığı için peri kızı puf diye uçmuş. Sonra Günhan karar vermiş yola devam etmeye. Gitmiş, gitmiş, gitmiş. Az gitmiş, uz gitmiş. Üç pınarı bulmuş. Üç pınara varınca atını durdurmuş. Testisini suyla doldurmuş. Heybesinde kalan son ve üçüncü limonu kesmiş. Limonu kesince içinden peri kızı çıkmış. Yine peri kızı çok yorgun bir şekilde demiş ki su, su, su. Tabii yanında su olunca hemen testisini uzatmış. Peri kızı lıkır lıkır suyunu içmiş. Suyu içen peri kızı Günhan'la birbirlerine kavuşmuşlar. Onlar birbirine kavuşunca atlarına atladıkları gibi ülkelerine ve saraylarına doğru gitmişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç limon düşmüş. Bu limonlardan birisi ben, ben bu, bu masalı anlatan güneşe gelsin. Birisi bu masalı dinleyen siz mini mini çocuklara gelsin. Birisi de bu masalı dilden dile anlatacak herkese gelsin. Evet çocuklar, masalım bitti. Limon kız masalını beğendiniz mi?
Beğendik. Beğendik. Beğendik.
Evet Güneş.
Beğendik. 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 Beğendik.
Hep
Beğendik.
Sesiniz anlaşıl sesin anlaşılmadı Güneş. Ben bu masalı çok seviyorum. Anneme de hep anlattırıyorum bu masalı.